Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, BİLSEM bireysel değerlendirmeye kazanan öğrencileri açıkladı, sonuçlarını açıkladı. Ben de bunların hem nasıl sorgulayabileceğinizi hem de e, kısaca bilgiler vereceğim. Arkadaşlar BİLSEM e, hak kazanan öğrenciler on üç Haziran ile on iki Ağustos arasında da bireysel değerlendirme sınavına giriyorlar. E, kısaca bu şeyleri yapalım. E, tarihleri verelim. Sonuçlar ne zaman açıklanacak? on dokuz Şubat sekiz Mayıs arası tarihleri arasında arkadaşlar şey yapıldı. Öğrenci yetenek alanına göre değerlendirme alınıyor. İşte bu on üç Mayıs'ta da bu bireysel değerlendirme hak kazanan öğrenci ilan ediliyor. Bireysel değerlendirme sınavı ise on üç Haziran ile on iki Ağustos tarihi arasında gerçekleştiriyor ve bu sınav sonuçları da on dokuz Ağustos tarihinde açıklanıyor. Ee, hemen size ben puanlamayı da göstereyim. Sınıf düzeyleri ilkokullarda oluyor arkadaşlar. Bu zihinsel yetenek alanı puanları, resim yetenek alanı ya da müzik yetenek alanı, hangisinde daha iyisiniz ona göre alanlardan e, sınava giriyorsunuz. Bu BİLSEM'le alakalı kısa da, kısaca bilgi vereyim, sonra da nasıl sorgulayacağınızı göstereyim. E, dünyanın her yerinde arkadaşlar özel yetenekli çocuklara yönelik olarak farklı eğitim programları uygulanmakta. Bu BİLSEM Bilim ve Sanat Eğitim Merkezi'nin kısaltılmış işte, e, kısaltılmış ismi. İlkokullarda sınavda tespit edilen özel yetenekli öğrencilerin örgün eğitim kurumlarındaki eğitimlerini aksatmayacak şekilde e, onların kapasitelerini falan geliştiriyor. Devlete bağlı olarak açılmış olan özel eğitimli kurumlar. E, şimdi arkadaşlar size hemen şeye göstereyim. Nasıl sorgulayabileceğinizi meb nokta gov nokta tr adresinden yapıyorsunuz. Kısaca arkadaşlar bu şekilde yazdığınız zaman çıkıyor. Buradan kimliğinizi yazıyorsunuz. Doğum tarihi ve güvenlik kodu yazıyorsunuz. Burada da açıklama yapmış zaten. Aynı şeyler var. Ee, bu bireysel hak kazanan öğrenciler üç Haziran tarihi itibaren giriş belgelerini kayıtlı oldukları okul müdürlüklerinden, okul müdürlüklerinden alıyor. Sonra da bireysel sınava giriyorlar. Yeteneklerine göre. Bu kadar da arkadaşlar videom. Size sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz, cevaplarım. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın.